Arkadaşlar, Zeynebin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir umarım inşallah. Bugün gününüz güzel geçiyordur. Bugün sizlerle çok güzel çıtı pıtı rengarenk bir model paylaşacağım. Yazmam siyah reyan yazma. İçinde kırmızı tonu, koyu hardal sarısı tonu, yeşil, gri tonu, çok güzel bir renk tonu var arkadaşlar. Size güzel müşterime istediği bir model çıtı pıtı olarak paylaşacağım. Dilerseniz sizinle başlayalım. Buyurun modelimizi aşamasını aşama aşama olarak gösterelim arkadaşlar. Şöyle altını yeşil, böyle arada 12 tane zürafa diyelim. Zürafa olarak geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Dibine batırdım. Tekrardan bir zincirimi çekiyorum. Geçtim. İçine koyup böyle üstüne ipimi dolayıp şekli oluşturup yanına batırıyorum arkadaşlar. Şöyle. Tekrar bir tane daha yapayım arkadaşlar sizin için. Şöyle tekrardan yanına batırıyorum. Böyle çekip içine tekrardan şöyle modelimi oluşturuyorum böyle arkadaşlar. Şöyle 12 tane geçeceğiz. 12 tane ara modelimi yaptım arkadaşlar. Şöyle alt yeşilimizin aynısını size göstereceğim yapım aşamasını. Şuraya 6 tane zincir geçeceğiz arkadaşlar. Yazmamızın altını güzelce doluyoruz. Şöyle 1 2 Şöyle 6 tane zincirimi yaptım arkadaşlar. Dördüncüsüne geri dönüş yapıp dördüncüsüne iğnemizi geçirip şöyle ipimizi üstten dolayıp diğer ipimizi alttan dolayıp bağlıyoruz şöyle. Şimdi iç modelin kısmını yapacağız arkadaşlar. Şöyle 1 Küçükten büyüğe doğru gideceğimiz için şekilleri vermek önemli arkadaşlar. Şöyle göstereyim yakın çekim olarak. Şöyle şuraya batırdık. Tekrardan şöyle. Gördük mü arkadaşlar? Tekrardan içine batırıp üstteki ufak pıtırcığımızı oluşturacağız. Şöyle arkadaşlar. Aynı işlemi yanına uygulayacağımız için boyut olarak tekrardan geçiyoruz. Şöyle. Tekrardan şöyle yapıyorum arkadaşlar. 2 3 4. Dördüncü yaprağımızın bölümünü yaptık arkadaşlar. Şimdi aşağı iniyoruz. Şöyle şekil veriyoruz son zamanda. Tekrardan bir kere daha bağlayalım. Sonra şuraya gülümüzü dolayacağımız yere arkadaşlar bir pıtırcık daha şuraya yapıyoruz. Şöyle göstereyim ben. Boyutu biraz küçük olacak arkadaşlar pıtırcığın. Şöyle. Tekrardan aynı işlemi burada yapacağız. Ama üst bölümde arkadaşlar bir tane değil iki tane pıtırcık yapacağız ufak olarak. Şöyle gülümüzün yolunu yapıyoruz böyle. Bir tane yaptım. Aynı şekilde aynı yere tekrardan iğneyi geçirip bir tane daha yapacağız. Şöyle. Tekrardan modelimizin bitim yerinden iğnemizi geçiriyoruz. Şöyle modelimiz oluştu arkadaşlar. Alt yeşilimiz böyle oluyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bir iki tane daha şuraya zincirimizi yapalım. Çiçeğimizin içindeki kısmı yapacağız arkadaşlar.
Şöyle oldu. Net bir şekilde gördüyseniz inşallah güzel anlatmışımdır. Şimdi gülümüze geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yaptığımız yeşil bölümün birinci pıtırcığın içine şöyle ipimizi bağlıyoruz. Şimdi buraya da tekrardan iğnemizi geçirip şuraya da bir ip bağlıyoruz böyle arkadaşlar. Şöyle. Tekrardan şu ara bölümü geçip ipimizi arka bölümden atıp şimdi buraya 10 tane pıtırcık yapacağım arkadaşlar. Pıtırcıklarımızın boyutu aynı olursa modelimizin şekli daha güzel çıkar. 1 2 3 10 tane pıtırcığımı yaptım arkadaşlar. Bu ara model oluyor. Çiçeğimizin ortadaki. Şimdi gülümüzü yapalım. Şöyle gülümüzü yaptığımız birinci pıtırcığın içine batırıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Tek tek 10 tane pıtırcığı dolduruyoruz. 10. bitti arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Yaptığımız zürafaların içine ipimi bağlıyorum. Şöyle. Gülümü ters çevirip aynı işlemi bir sıra daha gideceğim arkadaşlar.
Arkada ses geliyorsa arkadaşlar o kuşumuzun sesidir. Yanlış anlayan olmasın lütfen. Sayfama abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yaptığım güzel modellerle sizleri buluşturmak istiyorum arkadaşlar. Yaptığımız modelleri inşallah sizler de beğeniyorsunuzdur. Şöyle geldim sonra arkadaşlar. Şimdi modelimi düz çevirip tekrardan bağlama işlemi yapacağız. Bu sefer de arkadaşlar çiçeğimizin yaprağına şuraya bir kere bağlıyoruz. Şöyle yapraklı ve modelle sabit olma şekline geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 10 tane yaptığımız için birinci zincire değil de ikinci zincire ipimizi bağlıyoruz. Şöyle geçiyoruz. Hafif dalgalı bırakıyoruz. Şöyle. Tekrardan birinci değil ikincisine batırıyoruz. İpimizi aynı işlem bir şekilde dalgalı bırakıyoruz. Böyle 5 tane olunca kadar arkadaşlar şöyle. Şöyle 5.ye kadar. Şöyle 5. oldu arkadaşlar. Tekrardan şuraya batırıyorum. Modelimiz şöyle arkadaşlar. Şimdi modeli tekrardan ters çevirip içlerini tek tek dolgu yapıyoruz. Şöyle. Şöyle iğneyi batırıp şu iğneyi batırıp üstünden tekrardan yapıp dolgu işlemini şöyle tek tek dolduruyoruz. İpimizin üstü hep dolacak arkadaşlar. Şöyle. Kusura bakmayın, elim kameradaydı arkadaşlar.
Şöyle geldim. İpimi başladığım yerden böyle bir dolgu oldu. Gördük mü arkadaşlar? Bir dolgumuzu yaptık. Sıra ikinci dolguda. İpinizi isterseniz şu iğneyi koyduktan sonra iki defa da atabilirsiniz. Bir defa da atabilirsiniz. O sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Şöyle sonuna kadar dolduralım. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Hoşunuza çok gittiyse sizin güzel yorumlarınızı da beklerim sayfama. İstediğiniz modeller varsa arkadaşlar yorum kısmına istediğim şu modeli istiyorum, onu gösterir misiniz diye de yazabilirsiniz. Çok memnun kalırım. Sayfamı beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım lütfen. Bildirim tuşuna da basabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım videolar size bildirim olarak da gelecek. Instagram adresim de var. Zeynebin iğne oyası 09. Oraya da beklerim arkadaşlar sizleri. Emekçi arkadaşlarımı da beklerim beğeniye, yoruma, aboneliğe. Şöyle gördük mü arkadaşlar? Şöyle modelimiz bitti arkadaşlar. Araya pıtırcık da atıyoruz arkadaşlar. Modelimizin arası boş kalmasın diye. Şöyle modelimizi tek tek böyle aşamalı aşamalı gösterdik. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenmenize çok sevinirim. Sizin destekleriniz benim için önemli. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayalım. Abone olmadıysanız abone olursanız çok memnun kalırım arkadaşlar.